Evet kardeşlerim benim. Bir videodan yine karşınızdayız. Bugün de Samsung Galaxy S20 test videosu yapıyoruz. Gece çekimi. Bakalım kamerası nasılmış. Öyle arabada gidiyoruz. Titreme var mı? İyi görüntü yapıyor mu? Önce sen arabanın camını bir temizle dostum. Sonra çekimini yap. Daha önce S9 Plus, S10, S10 Plus kamera testleri yapmıştık. Böyle bak. Gece çekiminde. Ama şu ana kadar en iyi olan S20 Plus. Bence. S9 Plus'un da çok güzel kamerası vardı. Şöyle bak. Biraz ışıklarda parlama falan var ya. Sanırım kameranın arkasını ya iyicene temizlemedik. Ya da camda biraz problem var. Yoksa çok güzel lan bak. Ne güzel video çekiyor gece. Nasıl, beğendin mi? Heh. Böyle arkadaşlar. Önce bir tane S9 Plus almıştık. Sonra S10 aldık. Sonra S10 Plus aldık. Sonra bir tane S10 aldık. Şimdi bir tane S10'umuz, S10 Plus'umuz var. Bir de S20 Plus'umuz var. Ama bunda gerçekten güzel gece video çekiyor var. Aa, beğendik, evet. Titremesi nasıl? Benim şu telefon tutacağı biraz stabil değil. Titremesi nasıl? Ha? O da güzel. Vallahi sevdim. Bu S20 Plus'u kendime bırakabilirim bak.
Güzel video yapıyor. Gel biraz izlesene. Bir de mikrofonunu deneyelim mi? Dur, sana bir tane müzik açayım. Ahmet Kaya'dan ister misin? Hadi hepinize gelsin. Ahmet Kaya. Bundan öte yol yok.
Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var. Karanlıklar çöktü yine, sevgiler de sahteymiş. Gönlümde yine hüzün var. Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var. Karanlıklar çöktü yine, sevgiler de sahteymiş. Gönlümde yine hüzün var. Bundan böyle yol yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlıklar. Sen beni anlamadın, gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılık var. Bundan böyle yol yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlık.
Dur, sana şurasını da göstereyim bak. Kendine iş ararsan Almanya'da Amazon depolarına iş başvurusunda bulunabilirsin. Almanca dilin olmadıktan sonra da alıyorlar. Bize broşürleri gelmişti. Almancayı bilmezseniz sıkıntı yok, biz sizi öğreteceğiz. Bak şu. Buraya 700 kişi işçi aldı. 6-7 ay önce açmışlar burasını. Hala da işçi alıyorlar işte. Başlayan oluyor, bırakan oluyor. Şöyle göstereyim sana. Nasıl, beğendin mi? Amazon Prime. Şu da çok deli iş yapıyor abicim ya. Vallahi. Bugün söylüyorsun, yarın siparişin kapıda. Evet. Bayağı bir büyük. Dur, şunu da deneyeyim bak. S10 Plus odaklayamamıştır şu Amazon yazısını. Bakalım S20 ne yapacak? Dur bakayım. Hah, durdun mu? Aferin. Çok güzel be. Dur. Şu kamyondan da hepsi buraya geliyor bak. Hadi gidelim, gidelim.
Amazon Prime kamyonu gördün mü? He, kamerasını şey yapmışım abiciğim. Uzaktan etmişim. Neyse. Hadi bir tane de Aziz'den gelsin. Leli Motel. Два или три. Заплащането става ли срещу сълзи, срещу сълзи. Епа! Kaç para abicim Amazon'da ödeniş? Start, başlangıç 11,80 euro saat ücreti. Bence iyi. Çok yerlerde nerede başlasın? 10 eurodan başlıyorsun aşağı yukarı. 10, 10,50. Öyle. Bizim buralarda öyle. Neyse arkadaşlar. Gördünüz mü? Samsung Galaxy S20 Plus. Ha, gece video testi. Güzel. Vallahi ben beğendim. Neyse, hadi hoşça kalın, hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Haydi bakayım.